Evet. İlk önce bahçedeki yığınlarımızı görüyoruz. Evet, hasatsan kullanıcıları. Tavsiyem ilk önce dalı bir gün önceden sallayıp fındığın yerde kuruması. Daha sağlıklı hale götürüyor toplama işini. İşi hızlandırmak için de hasatsanın üç çıkışını kullanacağız. Evet. Burada bir hortumumuz var. elli metre. Şu aşağıdaki yığınlara doğru iniyor. Orta çıkışta bir yirmi beş metremiz var. Evet, kolay gelsin Ayşe. Evet. Burada da gene çift bağlamalı iki hortum elli metre makineye bağlı durumda. Şu vadilerin hepsi toplanmış pozisyonda. Arkada fındık tanesi kalmıyor. Kalsa bile onu yüz metreden görebilecek hale geliyor tarla. Üç çıkıştaki tavsiyemizi devam ettiriyoruz. Üç çıkış tane hızını artırır. Ne haber amcaoğlu? Ve bugün tarlada yapılan iş, römoğu doldurduk. Ekstra çuval takviyesi yaptık. Gördüğünüz gibi üç çıkış yüzde otuz üç daha fazla vurmak demek. Evet, tane geliyor. Dök onu, vur görelim. Dök, getirme. Dök. Bakalım. Boşalt kardeş. Evet. Kolay bu. Fındığa bakalım. Römork görüyorsunuz. Takviyeli. Evet, herkese kolay gelsin. Sağ ol hasatsan.